Merhaba gençler. Töder 2021 tyt sorularının geometri kısmını çözeceğiz. Sorularda tabii kes yapıştır yaptığımız için biraz kalitesiz. Yani turşusunu kurmayacağız sonuçta. 2021 yine YKS sınavında herkese başarılar diliyorum. Şimdi çözüme başlayalım. Orta seviye sorularımız. Birinci soruda kesme işlemi yapılmış. ABC üçgeni, ikizkenar üçgen, ABD üçgen kısmı kesilip AC kenarına AB ile AD çakışacak, AC çakışacak şekilde yapıştırılmış. Buna göre diyor taban açısı kaç derecedir? Şimdi ben kesilmeden önceki haline gelirsem, bakın şurası şuraya eşit. Tepe açısını x ve y şeklinde bölersek A açısı x artı y olur. Yani şurası x, burası y olur. Şimdi ABD üçgenini taşıdığım zaman şu x açısı şuraya taşınmış olur. Dolayısıyla şurada bakın şuraya eşit olur. Şurası şuraya eşit olur. X artı y'miz 64 verilmiş. Dolayısıyla ABC ikizkenar üçgenin tepe açısı da yine 64 olmuş olur. Çünkü burası da x artı y. İkizkenar olduğu için taban açılarını bulmak istersek 180'den 64'ü çıkartırız. 116. 2'ye böldüğümüzde taban açıları bulmuş oluruz. Evet, diğer sorumuzda yamuk verilmiş. Kenarlar 6, 10 verilmiş. X'i istiyor. Şimdi burada paralellik olduğu için benzerlik var. Şurada bakın kelebek benzerliği var. Burada temel benzerlik var. Kelebek benzerliğinden DC'nin AB oranı 6 bölü 10. Dolayısıyla şuranın şuraya oranı da yine 6 bölü 10, yani 3 bölü 5 olur. Hatta 3K'ya 5K yazabiliriz. İşte 3M'ye 5M yazabiliriz. Şurada bakın temel benzerlik var. Yani 5K'nın 8K'ya oranı x bölü 6'ya eşit. Buradan 30 eşittir 8x. X'imiz 30 bölü 8 yani 15 bölü 4 olur.
Evet, burada iki tane düzgün çokgen verilmiş. Bir tanesi altıgen, diğeri beşgen. Aradaki açıyı soruyor. Bir düzgün çokgenin dış açısı kaç dereceydi? 360 bölü n'di. Yani kenar sayısını biliyorduk. Yani 6'ya bölersek 60. Altıgenin dış açısı 60, iç açısı 180'e tamamlarsak 120. Beşgeninki ise 5'e böldüğümüzde 72. Şurası 72, burası 108 olur. Bütün açılar düzgün olduğu için eşit iç açılar, dış açılar. Burada da altıgeninki 120 olur. 60, 72 daha ne yapar? 132 yapar. 180'den çıkarırsak burası 48 olur. Şurası bakın 360 derece. 120, 48 daha 168, 108 daha 276 yapar. 180'den 360'tan çıkardığımızda 84 kalır. Yani x açımız 84 olacak. Evet, burada paralel kenar şeklinde park verilmiş. Kenarları verilmiş. Uzun kenarı verilmiş. Çim ekili diyor. Evet. Çim ekili bölgenin alanı nedir? Şimdi parkın ortasından yol geçiyor. Biz çim ekili alanı bulmak için ne yapacağız? Tamamında yolun kapladığı alanı çıkarmamız lazım. Paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. A çarpı HA. Yol dikdörtgen olduğu için iki kenarı çarpacağız. Şimdi bu kenarımız kaç? 22. Burası 22. 22 çarpı 10 220. Bu ABCD'nin alanı olur. Yolun alanı ise, yolun kapladığı alan ise dikdörtgen olduğu için 10 çarpı 6 60 çıkardığımızda ne yapar? 160 kalır. Evet, yandaki şekil 5 eş kare ile oluşturulmuştur. KL noktası bulundukları kenarların ağırlık merkezidir. Karelerden bir tanesinin bir kenarı 4 birim olduğuna göre KL uzunluğu nedir? Şimdi geometride arkadaşlar çapraz çizgi ne demek? Hipotenüs demek. Yani bir dik üçgenin hipotenüs demek. Dolayısıyla bu tip sorularda çapraz çizgi gördüğünüz zaman ne yapacaksınız? Bunu dik üçgene tamamlayacaksınız. Yani dik kenarlarını çizmeniz gerekiyor.
Şimdi burada bu noktalar karenin ağırlık merkeziymiş. Yani karenin ağırlık merkezi ne demek? Köşegenleri çizdiğimiz zaman kesişim noktası demek. Bu noktamız aynı zamanda ne yapıyor? Kenarları da ikiye bölüyor. Şu kenarlarda çizdiğimizde ikiye böler. Yani ikişer birim olur. Dolayısıyla şuralar ikişer birim. Bakın şuradan dolayı. Şurası yine 2'ye 2 birim. Burası 2 birim olur. Burası 4 birim. Burası yine 2 birim olur. Şuraya x dersek KD'nin karesi Pisagor'dan 4'ün karesi. Burası ne yapar? 8'in karesi. Dolayısıyla 64, 16, 80 yapar. KD'miz x demiştik. Buradan x'imiz 4 kök 5 yapar. Evet, burada da şeklimiz dik yamuk. Bu tip sorularda, yeni nesil sorularda bildiğimiz şekilde üzerinden geçeceğiz. Yani soruyu çok fazla ayrıntısına girmeden dik yamuk sorusu açıortay verilmiş, 13, 18 verilmiş, yüksekliği istiyor. Şimdi bakın burada şöyle çizersem dikme çizdiğim için şurada bakın dikdörtgen oluşur. Yani 13'e 13 olur. H'a H olur. Şimdi burada açıortayımız var. Püf nokta şudur bakın. Paralellik var. Soruda paralellik var. Ve açıortay varsa, birlikte x varsa soruda ikizkenara bakacaksınız. İlk yapacağınız paralellik z açısı demek veya u açısı demek. Bakın şurada şöyle z açısı var. Alfaya alfa olur. Alfa alfa olunca burada ikizkenar üçgen çıkar. Yani şurası 13 olur. Buranın tamamı 18'i. Burası 13 olunca buraya kaç kaldı? 5. 5, 13 ne üçgeni? 12 üçgeni. Ya da Pisagor'dan 13'ün karesi, 5'in karesi, h'ın karesi, 169, 25. Buradan h kareye ne kalır? 144. Yani h'ımız 12 birim olur. Evet, bir çemberde açı sorumuz. Şimdi bu tip sorularda, çemberde açı sorularında arkadaşlar açıların hangi açı türüne girdiğini bulup bunun kuralını yerine yazmak. Çevre açı, merkez açı, iç açı, dış açı hangisine uygunsa verilen kısım ona yazmak. Şimdi burada x açımız kesişen iki tane kirişin arasındaki açı olduğu için iç açıdır. Gördükleri yayın toplamının yarısına eşit.
60 derece nedir? Çevre açıdır veya teğet kiriş açıdır. Yani yine aynı çevre açı gibi işlem görür. Burada gördüğü yayın yarısı oluyor 60 derece. Demek ki gördüğü yay 120 derece. Şuradaki AB yayın 120. Burası 120 ise C açısı çevre açı olduğu için gördüğü yay 120 olduğu için yarısı 60. Burası ters açı bakın. Burası x olur. Şimdi iç açıdan gidebilirsiniz. Şu iki yayı bulup toplamın yarısını alabilirsiniz. Ama burada üçgen oluştu zaten. İhtiyaç kalmadı. 3'ün toplamı 180, yani x artı 60 artı 15 180, burası 75. Demek ki x'imiz 105 olacak. Evet, yukarıdaki saatte akrebin uzunluğu 2 santim, yelkovanın uzunluğu 4 santim. Saat 9.30'dan 10'a kadar geçen zaman içerisinde yelkovanın tarayacağı bölgenin alanı, akrebin tarayacağı bölgenin alanının kaç katıdır? Şimdi burada yelkovanımız 6'dan başlar şöyle şuraya kadar, yani 180 derecelik bir yay çizer. Akrep ise buçuk olduğu için tam ortadadır. 10'a geldiği için bakın 15 derecelik yay çizer. Bunu şöyle yapabiliriz. Yelkovanın hızı arkadaşlar dakikada 6 derecedir. Çünkü 360 derece, bir saatte 360 derece, 60'da 360 ise bir dakikada ne yapar? 6 derecelik yol alır. Peki şimdi burası 30 dakika gidiyor. 30 çarpı 6 derece ne yapıyor? 180 derecelik yol alıyor 30 dakikada. Akrebin hızı ise 1 bölü 2 derecedir. Neden? Bir saatte 30 derecelik yol alıyor. 30 bölü 360, 30 bölü 60 ne yapar? 1 bölü 2 yapar. Dolayısıyla akrep de 30 dakikada 30 çarpı 1 bölü 2, o da 15 derecelik yol alır. Şimdi burada 180 derece gittiği için yelkovanımız 180 bölü 360 pi çarpı r kare. Yarıçapı 4, 4'ün karesi. Buradan 8 pi olur. Akrep ise 15 derecelik yol almıştı. 15 bölü 360 pi çarpı yarıçapının 2 olduğu için 2'nin karesi.
Evet. 15 ile 360'ı sadece kaç kat olur diyor. 8 pi'miz pi bölü 6'nın kaç kat olur? Buradan ne yapar? X'imiz 48 kat olur. Evet. Bir şeker firması ürettiği küre şeklindeki şekerleri kutulara kutulamak için 12, 14, 12, 4 ve 6 santim dikdörtgenler prizması şeklinde kutular kullanacaktır. Yarıçaplar 1 santim olduğuna göre diyor. Şimdi burada bakın. Şimdi şekerin yarıçapı 1. Çapı ne yapar? 2 santim olur. Dolayısıyla bunlar küre biçiminde olduğu için 4 santim olana ne yapılır? 2 tane küre konur, değil mi? Şu şekilde. Bakın şurası 4 santim. 2 birim, 2 birim bu şekilde. 2 sıra konur yani bu şekilde. 6 santim yüksekliği olsun. Şurası 12 santim olsun. Şimdi buraya da ikişer çapı 2 ise 6 tane de buraya koymuş oluruz. Bu şekilde. Şimdi burada kaç oldu? 6 sıra. 6 sıradan 2 sıra oldu. Yani tabana 12 tane bilye koymuş oluruz. Şeker pardon. Yüksekliğimiz de kaçtı? 6 idi. Bu 2 santim olduğu için çapı buraya da 3 sıra şeklinde gelir şöyle. Yani 2, 4, 6 şeklinde düşünün. Tabanda 12 idi. Böyle 3 sıra üst üste koyarsak 3 çarpı 12 ne yapar? 36 tane şeker konur. Evet. Doğrumuz x eksenine paraleldir. Y ekseni eksi 4 noktasında kestiğine göre AB, A eksi B'nin değeri nedir? Şimdi burada koordinat sistemini çizecek olursak X eksenine paralel bir doğru nedir? Şu şekilde veya bu şekildedir. Şimdi y ekseninin eksi 4 noktasında kesiyor. Yani alt kısımda olacak şu şekilde. Dolayısıyla bu doğrunun kendisi ne olur? Y eşittir eksi 4 doğrusu olur. Eksi 4'ten geçtiğine göre. X eksenine paralel. Y eşittir eksi 4 doğrusunda x'in katsayısı ne olur? X doğruda x olmadığı için şurası 0 olması lazım katsayısı. Ve y eşittir eksi 4 olabilmesi için bakın buraya sıfırladığım zaman 3b artı 2 y'miz neye eşit? 2a'ya eşit. Şuradan 0 olması için a'mız 2 olması gerekiyor. Dolayısıyla buraya 2 yazdığımda şurası 4 olur. Y eşittir eksi 4 olabilmesi için şuranın eksi 1 olması lazım. Eksi y 4'e eşit olması lazım. Buradan da 3b artı 2'miz eksi 1 ise 3b'miz eksi 3, b'miz eksi 1 olur. A'mızı 2 bulmuştuk. Dolayısıyla a eksi b ne olur? 2 eksi eksi 1'imiz 3 olur. Evet. Başarılar diliyorum gençler. Şimdilik hoşça kalın.